Yorucu iş değil mi? Parmağı ağrıyor insanın, yoruluyor.
İnsanın parmağı çok
<laughs> Kaptan yukarıyı da açıyorsun. Çorapları da çıkarmışsın. Yazlığa geçtik tam. Mart ayında yaza geldik. Evet, burayı açtık. Buradan bombayı gevşetiyoruz. Bombayı aldık. Bu şekilde üst vurmayacak, çarpmayacak. Hoppa. Yazlık moda geçtik. Bombayı yerine alıyor kaptan. Bombayı geriye sabitliyor. Seyfi de aldı.